Hayır, bir saniye. Peki. Murat, Murat sizi bekliyoruz. Evet, buyurun.
Canlı yayın. Sadece resmi açıklamanın olduğu şeyler emin ellerde dememiz yeterli olur.
Peki, iyi akşamlar. Ee, biz Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nden altı arkadaşımızla birlikte buraya Sayın Cumhurbaşkanımızın durumunu görmek için Genelkurmay Başkanımızın adına geldik. Kendisini burada ziyaret ettik, durumunu gördük. Ee, ve gerçekten emin ellerde olduğunu e, şu anda hepimiz gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz. Ee, bunun dışında ben fazla açıklama yapmak istemiyorum. Ee, hastamızla ilgili ve ailesine geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Hastamızla ilgili e, açıklamaları Erkan Bey kendisi yapacaklar. Hepinize çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun herkese.
E, hastamızın e, şu an itibariyle solunumla ilgili yetmezliği devam etmekte. E, mücadele e, yakın bir şekilde e, sürdürülmekte. E, bütün ekip olarak e, yanındayız. E, Evet. Serdar Bey.